İnançlı insan oldu mu işini de bulur, şehrini de imar eder, herkesin de duasını alır. En çok göç olan vilayet burada sizin komşunuz Sivas vilayeti. Sivas vilayetinin belediye başkanı kim? Temel Karamollaoğlu. Gel seni milletvekili yapalım diye çok uğraştık. Hayır hocam, ben İngiltere'de tahsil ettim. Yüksek mühendisim ama bu Sivas'ın göçünü durduracağım. Kendi vilayetime hizmet edeceğim dedi. İşte dört senedir geceyi gündüze kattı çalıştı. Milletvekilini falan kabul etmedi. E ne yaptı? Gidin bakın. Belediye olarak iki yüz tane fabrikanın sanayi bölgesini hazırladı. Seçimde gittim ben. Sivas Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun öncülüğünde kurulmuş olan çelik fabrikasını işletmeye açtım. Belediye olarak yapıyor. Halkı işsizlikten kurtarmak için. Refah Partili Belediye